İstanbul, Arnavutköy, Taşoluk semtinde bulunan, kaliteyle birlikte konforun keyfini çıkaracağınız, modern tasarımlı, 7+3 villamız, 1074 metrekare arsa üzerine inşa edilmiş olup, hem estetik hem de fonksiyonellik açısından mükemmel bir yaşam alanı sunuyor. Villamız brüt 620 metrekare olarak tasarlanmış olup, net 440 metrekare yaşam alanı ile geniş ve ferah bir kullanıma sahiptir. Aileniz ile birlikte harika zaman geçireceğiniz villamızın 250 metrekarelik bahçesi, size keyif alacağınız bir ortam vaat ediyor. Villamızın giriş katı detaylarını anlatmamız gerekirse, giriş katı toplam 120 metrekare ve 4 ayrı bölümden oluşmaktadır. Bu bölümler 42 metrekare salon, 13 metrekare yemek odası, 21 metrekare oturma odası ve 20 metrekare mutfak olarak tasarlanmıştır. Mutfak lüks malzemeler ile işlevsel olarak düşünülmüştür. Mutfağınızda rahatça yemek yiyebileceğiniz bir bölüm bulunmaktadır. Ayrıca giriş katında lüks malzemeler ile donatılmış, 5 metrekare büyüklüğünde bir banyo ve tuvalet mevcuttur. Villamızın birinci katına çıktığınızda ise, ister kendiniz, isterseniz konuklarınız için bağımsız olarak kullanmaya uygun bir düzende planlanmıştır. Villamızın birinci katı toplam 160 metrekaredir. Birinci katta toplam 4 oda bulunmaktadır. Ebeveyn yatak odası 28 metrekare olup kendine ait 8 metrekare giyinme odası, 5 metrekare banyosu ve tuvaleti mevcuttur. Diğer yatak odaları ise 23, 20 ve 18 metrekareden oluşmaktadır. Her oda 5'er metrekare balkona açılmaktadır. Bu katta toplam 3 adet balkon bulunmaktadır.
Ayrıca, birinci katta ortak kullanım için 6 metrekare büyüklüğünde banyo tuvalet düşünülmüştür. Bu katı kullanacak olanların konforu dikkate alınarak 6 metrekare genişliğinde kullanışlı bir mutfak vardır. Yine aynı kat içinde isterseniz depo olarak kullanmak için, isterseniz ütü yapmak için 5 metrekarelik bağımsız bir bölüm daha bulunmaktadır. Dilerseniz birinci katın yerleşim planına göz atabilirsiniz. Çatı katı benzer şekilde toplam 160 metrekaredir. 3 oda ve bir salondan oluşmaktadır. Çatı katındaki 24 metrekarelik ebeveyn odasının 3 metrekarelik tuvaleti bulunmaktadır. Diğer odaların büyüklükleri ise 26, 23 ve 22 metrekaredir. Dilerseniz bir odayı salon veya oturma odası olarak kullanabilirsiniz. Çatı katında 6 metrekarelik ortak tuvalet banyo bulunmakta olup 11 metrekare genişlikte bir mutfak tüm fonksiyonları ile sizin için tasarlanmıştır. Villamızda temelden çatıya kadar özenle seçilmiş lüks malzemeler tercih edilmiştir. Bu eşsiz konfora sahip villamız, hem estetik tasarımı hem de yüksek malzeme kalitesiyle prestijli bir yaşam arayışı olanlar için ideal bir seçenektir. Modern yaşamın tüm ihtiyaçlarını karşılayan villamızı görmek için hemen bizimle iletişime geçebilirsiniz.